Açık abi, açık.
Kültür ve Turizm Bakanı Hüseyin Çelik, kim ki masumların kanına girip onları öldürüyorsa, bizim ülkemizde Alevi ve Sünni'nin arasına kin, nefret ve kavga sokmaya çalışıyorsa o Yezid'in yolunda gidiyordur dedi. Adana Valisi Hüseyin Avni Coş ve AK Parti Adana Milletvekili Fatoş Gürkan ile birlikte Alevi Kültür Dernekleri Adana Şubesi'ne geçen Bakan Çelik, burada Alevi vatandaşlarla sohbet edip onların sorun ve sıkıntılarını dinledi. Çelik, ülkemizde çeşitli tartışmalar yaşanıyor. Bu tartışmalar çerçevesinde memleketimizde birlik ve bütünlüğümüze, kardeşliğimize zaman zaman gölge düşürecek bazı açıklamalar yapılıyor diye konuştu.
Bu tartışmalar çerçevesinde memleketteki birlik ve bütünlüğümüze, beraberliğimize, kardeşliğimize zaman zaman gölge düşürecek bazı açıklamalar yapılıyor.
Suriye'de yaşananları bir insanlık dramı olarak yorumlayan Bakan Çelik, bu nedenle Suriyeli kardeşlerimizin bir kısmını ülkemizde misafir ediyoruz. Hatay, Adana, Mersin ile birlikte ülkemizin çeşitli yerlerinde misafir ediyoruz onları. Tabii bu zor ve sancılı bir süreç. Bu süreçteki çeşitli sıkıntılar zaman zaman Alevi ve Sünni vatandaşlarımız arasında bir kavgaya, bir çatışmaya, bir husumete dönüştürmeye çalışanlar var. Bu konuda çeşitli provokasyonlar var. Buna karşı yapabilecekleri bir şey yok. Bizim vatandaşlarımız Alevisi, Sünnisi hep sağduyulu yorumunu yaptı.
Tabii buna karşı yapabilecekleri bir şey yok. Bizim vatandaşlarımız Alevisi, Sünnisi hepsi sağduyuludur.
İnsanın hayatta üç yol seçebileceğini ve bunların dışında başka yol olmadığını aktaran Bakan Ömer Çelik şöyle devam etti. Ya Hazreti Hüseyin Efendimiz gibi insanlığın peşine gider şehit olur, ya Hazreti Zeynep validemiz gibi Hüseyin'in arkasından gider hakikati takip eder ya da Yezid olursunuz. Ya hakikat uğruna kendiniz her şeyi göze alırsınız ya hakikati takip edersiniz. Allah hepimizi üçüncüsü olmaktan korusun. Kim ki masumların kanına gidip onları öldürüyorsa, bizim ülkemizde Alevi ile Sünni'nin arasına kin, nefret ve kavga sokmaya çalışıyorsa o Yezid'in yolundan gidiyordur. Allah hepimizi Hazreti Hüseyin'in yolundan ayırmasın. Ehl-i Beyt aşktır, haktır, adalettir. Kerbela'da inandığı değerler uğruna kendini feda edebilmektir. Ehl-i Beyt her türlü fitne ve fesadı temsil eden Yezid'e karşı her zaman uyanık ve dirençli olmaktır. Hazreti Hüseyin'in yolundan ne olursa olsun vazgeçmemektir. Dolayısıyla Alevi için Ehl-i Beyt neyse Sünni için de Ehl-i Beyt odur. Her şeyi unutup bir kenara bırakıp tüm bildiklerimizi unutsak da sadece Ehl-i Beyt sevgisi bizim kardeşliğimizi ayakta tutmaya yeter. İtikaden Alevi'nin Sünni'den, Sünni'nin Alevi'den Ehl-i Beyt hakkında düşündüğünün farklı olmadığını ifade eden Bakan Çelik, hepimiz Ehl-i Beyt'in takipçisiyiz dedi.
Ehl-i Beyt Kerbela'da inandığın değerler uğruna, insanlık uğruna kendini feda edebilmektir. Ehl-i Beyt Bu değerler uğruna ömrünün sonuna kadar Hazreti Zeynep validemiz gibi yol yürümektir. Ehl-i Beyt her türlü fitneyi, fesadı temsil eden Yezid'e karşı her zaman uyanık olmaktır, dirençli olmaktır.
Türkiye'nin kendi iç sıkıntılarından kurtulup dış dünyaya bakıp ekonomi ve demokrasiyi daha iyi bir noktaya taşımak istediğinde kendi içinde bir takım fay kırıkları oluşturmaya çalıştığını anlatan Çelik, hayalci olunmaması gerektiğini ve Türkiye'nin bir takım sorun ve sıkıntıları olduğunu kabul ettikleri gibi bunları da çözmeye çalıştıklarını anlattı. Bakan Çelik, Türkiye olarak bizim bu sorunları aşacak binlerce yıllık kültürümüz var. Geleneğimiz, kardeşliğimiz, hukukumuz var. Zaman zaman basında bir takım haberler çıkıyor. Biliyorsunuz bu ülke ne zaman ki kendi iç sıkıntılarından kurtulup dışarıya bakmaya, ekonomide öne çıkmaya başladığında içimizde bir takım sorun ve sıkıntılar yaratmaya çalışılıyor. Ama bizim bu sorunları aşacak kültürümüz, geleneğimiz, kardeşliğimiz var. Bizim ortak dünyamızı inşa eden Kerbela'mız var, aşuremiz var. Tabii ki farklılıklarımız olacak. Bunlar bizim zenginliğimizdir. Farklılıklarımız bizi hakikate götüren bir yıldız gibidir dedi.